Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ayvaz. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hadislerde Haşr suresinin son üç ayetinin okunmasının fazileti ifade edilmektedir. Kim sabah kalkarken üç defa Eûzü billâhi's-semî'l-alîmi mine'ş-şeytânirracîm, Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytandan, işiten ve bilen Allah'a sığınırım der ve Haşr suresinin sonundan üç ayet okursa Allah o kimseye akşama kadar dua ve istiğfar etmek üzere yetmiş bin melek vazifelendirir. O günde ölürse şehit olarak ölür. Kim geceye girerken okursa o da aynı dereceye ulaşır. Tabii ki bu hadise sadece meal bize yeter, hadisler uydurmadır diyenler karşı çıkacaklardır. Biz yine de güvenilir hadis kaynaklarından istifade etmeye devam edeceğiz. Hadisleri peygambere iftira olarak niteleyen bu kişileri Allah'a havale ediyor ve deist bir toplum temellerini attıklarını hatırlatarak konumuza devam ediyoruz. Rivayetlerin çoğunda son üç ayetten bahsedilmekle beraber surenin son dört ayeti kastedilerek lev enzelnâ'den aşağısı diyen rivayetler olduğu gibi sadece Haşr suresinin sonu şeklinde ayet sayısı bildirilmeyen rivayetler de vardır. Diğer taraftan İsmi Azam Haşr suresinin son altı ayetindedir rivayeti de vardır. Dikkat çeken bir nokta da rivayetlerde bu ayetlerin sabah ve akşam namazlarını mütakip okunacağına dair bir açıklığın bulunmamasıdır. Sabah ve akşam denmiş ama sabah ve akşamın neresinde okunacağı söylenmemiştir. Bunun sabah ve akşam namazlarının bitiminden sonraya alınması, alimlerimizce belli bir yer tespitiyle düzenli okunmalarını sağlamak için olmalıdır. Sabah ve akşam namazlarından sonra Haşr suresinin son beş ayetinin okunmasına dair bir rivayet bulamadık. Ancak son üç ayetten önce okunan ayetlerde cennetliklerle cehennemliklerin bir olmadığı ve Kur'an-ı Kerim'in azametini anlatması açısından ve insanı tefekkür etmeye teşvik etmesinden dolayı okunmasında fayda vardır. Hem Kur'an-ı Kerim'in her harfine en az on sevap verilmektedir. Böylece elde edilen sevap sayısı daha da artmış olacaktır.
Namazlardan sonra Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir ayet de okunabilir. Ancak rivayetlerde bildirilen ayet ve surelerin okunması daha faziletlidir. Diğer taraftan Abdullah bin Mesud radıyallahu anh hazretlerinin Kur'an'ın indirilişinin asıl amacı onu yalnız okumak değil, gereğince amel etmektir şeklindeki sözünü de unutmamak gerekir. Onun için her derde şifa olan bu ayetlerden maksat, sayılamayacak kadar faydasının yanında Kur'an'ın verdiği bilgi ile bezenip Allah korkusu ile dolarak "Ey insanlar! Allah'tan korkun ve kişi yarın için ne yapıp gönderdiğine baksın." Ayeti gereğince yarın için hazırlanmaktır. Çünkü yarın insan o aziz ve hakimin huzurunda imtihana çekilecektir. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.